Neredeyse Türkiye'deki mısırın yarısının üretildiği Çukurova. Türkiye'deki buğdayın %15'ini üreten Çukurova'da. Dün hububat fiyatı açıklandı. Açıklanan fiyata bir bakın, açıklayana bir bakın. Geçen hafta Rize'deydim. Buradan, Adana'dan Rize'ye, çay üreticisine Çukurova'dan selam olsun. Orada da fiyatı Twitter'dan açıkladılar. Burada da açıklanacak fiyat iyiyse o fiyatı Cumhurbaşkanı açıklıyor. Normalse bakan açıklıyor. Kötüyse birini bulup açıklatıyorlar. Ama dünkü buğday fiyatını açıklayacak adam insan içine çıkamaz, insan içine. Yazıklar olsun, tweet atıp açıklıyorlar. Geçen sene bu buğdayın fiyatı, alım fiyatı 8 lira 25 kuruş. Bu sene buğdayın alım fiyatı inanılır gibi değil. 9 lira 25 kuruş. Geçen seneden bugüne TÜİK'in hesabıyla enflasyon %80. Tayyip Bey'i üzmeyen istatistik kurumu TÜİK %80 diyor. Ama git sor, mazot kaç kat arttı, gübre kaç kat arttı, ilaç kaç kat arttı ama enflasyon %100'ün üstündeyken, bütün giderler iki katını aşmışken %12 zam vererek 8.25'lik buğdayı 9.25'e satacaksın demek. 11 lira maliyeti olan buğdayı 9 liraya almak. Yani sen bir sene çalıştın, didindin ama karşılığında maliyetine bile kurtaramadın demek vicdansızlıktır, insafsızlıktır. Bu fiyatı kabul etmiyoruz. Bu fiyata direneceğiz, isyan edeceğiz. Adana'dan sesleniyoruz. Buğday fiyatı 15 lira olmalıdır. Maliyetin 11 lira olduğu yerde 15 liradan aşağıya bir buğday fiyatını asla kabul etmiyoruz.